Evet arkadaşlar, e, biz bir Rexlos'un e, katalogunu açtık. Bu Rexlos'un e, katalogda bir e, Directional valve e, inceliyoruz. E, bu Directional valve'de gördüğünüz e, gibi e, bunlara kaç bir e, state e, söylemiştir. E, ve bunları nasıl e, geçtikçe nasıl bir e, durum karşılıyor ve e, birden e, geçmesin diye bunları bize e, söylemiş. E, ve e, bunların bobinleri vardır. Bir e, yayla e, kaydabilmesi e, vardır ve e, kat e, bir e, kodlamayla bunların hepsini bize söylemiştir. E, ve bunların e, içinde e, olup geçenleri böyle e, yazmıştır ve bununla bir açıklaması vardır. E, gelelim bu technical datasında ne yazıptır? Bunların ağırlıkların ve ne e, basınca dayanıklı olduğunu söylemiştir. E, ve T hattının tabi e, az basınca dayanıklı olduğunu söylemiş ve ne kadar bir e, flow kendisinden geçirebiliyor bunları e, söylemiştir. E, sıcaklıklarını ve böyle. Bizim tabi e, directional valve'leri seçimimizde söylediğim gibi daha önce de bir e, basınç düşüşüyle e, biz karşı karşıya kalıyor, e, kalırız ve e, bize bir basınç düşüşü ve flow e, rate'imizle bir açıklama yapmıştır. Biz bunu basınç e, bir valve'imizi e, seçmede biz bunlarla e, bunları e, kullanıyoruz e, ve böyle bir e, spool'un e, durumuna göre e, ve seçtiğimizden e, sonra bir e, diyagramı e, kullanıyor, e, kullanıyoruz. E, bir, iki falan hangisi olursa e, mesela bu valflerde e, e, A, T e, bilmek istesek ya P'den e, T'ye istes, e, bilmek istesek bir diyagramını e, buradan biz basınç düşüşlerimizi e, bakıp biliyoruz.
E, bunlara bir e, örnek de ben e, yapmak istedim tabii. Bir e, e, örnekle bunu e, devam edeceğim. E, böyle bir bizim e, tahrik olmak e, kısımlarımız da vardır. Bunları da e, söylemek gerekir tabii. E, bir e, bizim tahrik e, etmemizde bir pedalla ya bir e, batonla ya bir elle, bir pilotla ya bir solenoidla, bir bobinle, e, bunlarla bizim tahriklerimiz e, farklı. E, bunların da e, e, hepsini burada e, görebiliriz tabii. Bir daha bunların install e, şekline bakalım. Arkadaşlar, valfların e, oturmasıyla oturmasından e, bir manifoldlar üstünde oturuyor. Yani bunda iki e, valve e, manifoldu bu. E, ve e, P hattı ile T hattı bu e, delişlere yol açıyor. Yani ben e, bunları e, böyle e, bir bu olmayacaktı. E, P hattı kırmızıyla gösteriyorum. E, bu e, P hattı üstten bakalım. E, buradan bakalım hangisine. Bu, bu e, P hattı burada P hattı e, bunlara e, gidiyor. E, e, bu e, birinci, ikinci e, valfımızın e, P hattı e, ve e, tabii bizim e, T hattımız T hattı e, Bu e, valfin burasına e, gidecek ve B hattımız B hattımız nereye gidecek? Buraya gidecek. B hattımız olsun. Ee, ve T A hattımız da bu olsun. Bu da böyle direkt olmayacak. Direkt e, buraya gidecek. Bunu neden söyledim? Biz bulutlarda böyle custom e, tasarlayabiliyoruz. Yani e, kaç valfimiz üst üste varsa, pressure e, valflarımız varsa, relief valflarımız varsa böyle bir bulutla birbirine yol açıp e, koyabiliriz tabii. E, burada da valflarımız e, bağlanır. Yani böyle siz düşünün. E, böyle e, düşünün. Bizim burada üstte bir e, böyle valfimiz var. E, sizin e, tabii e, P'den e, gider. Burada bir düşünür, kontrol altına alınır, nereye gidecektir, bu kontrol altına alınır ve e, sonra izin veriliyorsa bu A'dan gider. Yine e, yine e, P hattı e, geliyor. Burada bir e, kontrol altında e, tutulup e, ve yine izni olursa A hattından e, gider. Bununla e, beraber e, T hattı da e, böyledir. E, yine e, valve'ın içinde e, P hattına yol olursa T hattına e, burada bağlanıp T hattından e, çıkacaktır. Ve kontrolü bu valve üzerinden yapacaktır. E, valve'lerde böyle bir tasarlaması var. Ya bu buna bakarsanız bizim e, pressure hattımızdan bir yol bura var. Bir e, T hattımızdan e, bura yol var. Yani e, böyle yollarla birbirine e, valve'le ulaştırılır ve valve'lerde ispulun arasından e, geçiriyoruz. E, bu e, E, A'sına gitsin, B'sine gitsin, bunları kontrol altına biz alırız. Bir e, bunlardan geçip bir de e, kataloga e, bakalım.